Tamam, dön biraz daha, ondan sonra diğer arkadaşlara verelim sırayı. Senden sonra başkası bir Buraya gel, burası yaya geçidi. Yaya geçidine gelince ne yapıyoruz? Duruyoruz değil mi yaya geçidinde? Bekle ablacığım. Yaya geçidine gelince duruyoruz. Yayaların karşıdan karşıya geçmesine müsaade ettikten sonra yola devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Önce Önce solumuza bakıyoruz çocuklar, bekle.
Solumuza bakıyoruz.
Önce solumuza bakıyoruz. Abla ne diyor? Önce solumuza bakıyoruz. Doğru mu abla?
Evet. Daha sonra
Sonra tekrardan sağıma bakıyoruz. Araç yok. Tekrardan soluma bakıyorum. Araçlar benim için durmuş. Karşıdan karşıya geçiyoruz. Hadi gelin çocuklar. Beni takip edin.
Yavaş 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 onlar Evet, karşıdan karşıya güvenli bir şekilde geçiyoruz.
Beni takip edin. Evet, gelin, gelin çocuklar.
Gel bakalım, gel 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 gel.
Evet çocuklar.
Gel bakalım.
Karşıdan karşıya geçiyor. Güvenli alan oluştu. Araçlar devam edelim. Buyurun. Çok güzel. Araçlarımız devam ediyor. Tamam.
Önce biz geçelim. Önce biz geçelim. Yavaş. Bir kere binsin de biz gidelim. Kendine bir tane al. Kendine bir tane al, bunu Zeynep'e ver. Bakalım, tamam, duruyoruz, duruyoruz değil mi? Hadi bir de başkası binsin.
İkinizi arka arkaya da bindirebilirim. Gel.
İki kişi bindirelim abi.
Hoppa, sen de gel.
Tamam. Hoppa. Sen de arkasına gel.
Heh.
Ablayı tut bakalım. Tut böyle ablayı. Ablayı tut.
Tamam, basacağız sonra, basacağız. Heh, Buraya.
Tamam, ablayı tut. Hadi bas bakalım ablası, şuraya bas bakalım. Oo, gördün mü?
Bak, bakın oraya, oraya bakın.
Oyun oynuyorum, eğleniyorum. Polis abiler beni motora bindirdi, akülü arabalara bindirdi, trafik kurallarını anlattı. Çok eğlendim, çok mutlu oldum. Siz de e, diğer çocuklar da buraya gelebilir.
Trafik kurallarını öğrendik. Akülü arabaya bindirdiler, motosikletlere bindirdiler. Onun için çok teşekkür ediyoruz. İyi ki polisler var.
Çok güzel. Yani trafik polislerimiz geldi. Burada trafik eğitimi veriyor. Yani çocuklarımızı bilinçli bir şekilde yarınlara götürüyorlar. Şu andaki deprem oldu, yani büyük bir deprem oldu. Allah kimsenin başına vermesin. Yani şu anda çocuklarımız e, psikolojikmen çok kötü oldu. Yani o yüzden buradaki çocuklarımızı biraz olsun, bir nebze olsun eğlendirmek, yani bir nebze olsun yani eğitim göstermek isteyerek geldiler yani. Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Valla çok iyi bir şey. Çok güzel ettiler düşündükleri için. Benim çocuklarım, bir torunum var işte, onunla eğleniyor, şey diyor, çok güzel bir şey. Yeni arkadaşlıklar ediyor. Ondan sonra birbirlerinden oynama, kaynaşma oluyor. Yani çok güzel bir şey tabii.